Sayın izleyicilerim merhaba. Bugün size sözel derslerin sınavlarda nasıl çalışılması gerektiği üzerine bir konu anlatımı yapacağım. Genellikle öğretmen olduğumuz için öğrencilerimizin, e, abilerin ya da ablaların gireceği sınavlar nasıl çalışmaları üzerine, nasıl bir strateji geliştirmeleri üzerine sürekli sorularla karşılaşıyoruz. Bunu da biz sözlü olarak ifade edebiliyoruz, ifade etmeye çalışıyoruz. Bu zaman zarfı içinde bir hafta boyunca bu konuyla ilgili yaklaşık olarak iki tane verimli özel konuşmalarımda e, A çocuklarının üniversite sınavına gireceği üzerine bir konuşma gerçekleştirdik. Daha önceden de buna benzer ifadeleri biz sözel olarak diğer velilerimize de paylaşmıştık. Lakin bu sefer önümde paylaşmış olduğum ve söylemiş olduğum çalışma stiliyle ilgili bir veriler var. Niye? Çünkü ben de uzman öğretmenlik sınavına bu zaman zarfında çalışıyorum. Nasıl çalışıyorum? Nasıl çalışılması gerekiyor? Bunun üzerine şu anda sizinle bir video paylaşımı yapacağım. Öncelikle öğrenme nasıl gerçekleşir? Onun üzerine bir duralım. Zaten olayın özü ve hası bundan geçiyor. Öğrenmede birinci aşama dinleme. İkinci aşama okuma. Üçüncü aşama yazma ve son aşamada anlatım aşamasıdır. Dinleme, okuma, yazma, anlatım. Sayın izleyicilerim, bu yapılmış olan etkinliklerin öğrenme hiyerarşisinde dinleme en alt katmanı, onun bir üstü okuma, onun üstü yazma, onun üstü anlatım olarak geçer. Yani öğrencilerimiz dinleme aşamasındayken, yani biz öğrencilerimize okulda ya da herhangi bir dershanede ya da herhangi bir şekilde videolu öğretim yaptığımız zaman bu öğrencilerimizin öğrenme katsayısı en düşük aşamada olacaktır. Yani bir kitabı, bir konuyu okuyan öğrenci, dinleyen öğrenciden daha fazla bilgi sahibi olacaktır. Okuma, öğrenmede dinlemenin önündedir.
Bu bize neyi sağlıyor? Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki okulda giden öğrenci öğretmenini dinlediği zaman unutma daha fazla gerçekleştire, unutma daha fazla gerçekleşecek. Konu bütünlüğünü yakalamada sıkıntılar çekecektir. Ama okuduğu zaman öğrenci demek ki konuya daha çok yoğunlaşacağı için okuma esnasında daha iyi bir öğrenme gerçekleşecektir. Okumanın üstü yazma. Buradaki yazmadan bahsedilen konu, okuduğun şeyi aklında, zihninde kodlayarak onu kağıda dökme olayıdır. Okunulan bir şeyi ya da söylenilen, dinlenilen bir şeyi zihinde kodlayarak bunu yazma aşamasına geçmek öğrenciler için okuma ve dinlemeden daha etkin bir öğrenme mesafe oluşmasını sağlar. Onun üstü ise anlatımdır. Öğrenmiş olduğu bir konuyu bir arkadaşına anlatmak ya da sözlü olarak kendisi boş bir duvara ya da boş bir mekanda anlatımını gerçekleştirmek en iyi öğrenmeyi sağlar. Dördüncü sınıfta da zaten anlatım tekniğini sınıflarımızda kullanmaya başlayacağız. Öncelikle dinleme. Öğretmenim benim öğrencim dershaneye gidiyor. Okulda sürekli devam ediyor. Ama sürekli olarak sınavlarda başarısız oluyor. Çünkü dinleyerek öğrenilmiş olan bilgiler kalıcılığı fazla değil. Onun için dinlemeyi şu anda atıyorum. Okulda gerçekleştirdiğimiz ve bizi başarıya götürmesini istediğimiz en, basa, en alt basamakta kalan katman. Şimdi gelelim okumaya. Okuma bizim için konuyu yoğunluk açısından en alt tabakadan başlar. Çünkü şu an yapacağımız çalışma okuma, yazma, anlatım üzerinedir. Ki sırf bundan dolayı uzman öğretmenlik sınavında e, izlenilen videoların birçoğu transit geçirmiş, bütün öğretmen arkadaşların P D F'leri, sözel dersleri okuma üzerinden çalışmaya başlamıştır. Çünkü videoların dinletisiyle kazanılacak sınav başarısı düşük olacağı yönündedir. Okuma ve yazmayı ben bu yöntemde birleştiriyorum. Öncelikle bu konu. Ben de eğitimle ilgili eğitim araştırmaları. Sizde bu konu e, tarih dersi olabilir, coğrafya dersi olabilir, inkılap tarihi dersi olabilir, Türkçe dersi de olabilir, dil bilgisi dersi de olabilir. Öncelikle bu konuyu ben okuyorum. Okuduktan sonra aklımda kalan bölümü Deftere şu şekilde yazıyorum. Bu benim özet defterim. Öğretmenim, siz bize öğretirken defterlerin altlarını boş bırakmamalarını ve daha sonra bu boşlukları bu boş bırakmamam gerektiğini söylediğini söyleyeceksiniz. Bu doğrudur. Lakin burada boş bırakmamın nedeni bunun altına başka kaynaklardan öğrenmiş olduğum bilgileri de ekleme düşüncesidir. Bundan dolayı bu kaynakların altına başka kaynaklardan gelen verileri ekleyeceğim için özet defterlerimi genellikle her konunun altında ek bilgi gelebilecek şekilde dizaynını ediyorum. Bu deftere yazmış olduğum çalışmayı tekrardan söylüyorum. Bu çok önemli. Sayfayı okuyorum. Aklımda kalanı deftere geçiriyorum. Ben şu anda bir kaynaktan çalışıyorum. Ama iki üç tane kaynaktan Ö S S sınavında, K P S S sınavında ya da e, orta okul sınavında, orta öğretime geçiş sınavında çalışırken üç tane kaynağı açıyor, açacaksınız. üç kaynaktan aynı konuyu okuyacaksınız. Aklınızda kalanı ve önemli gördüğünüz şeyleri deftere, kitaba bakmadan yazacaksınız. Burada anlatmak istediğim başka çalışma stratejim de şu. Defterlerimi bu şekilde yazarken önemli görmüş olduğum konuları, mesela kontrol listeleri. Küçük kağıtlara bir tarafa kontrol listesi, arka tarafına gözlenen performans ürününün evet, hayır, var, yok, gösterdi, göstermedi şeklinde kategorik olarak bir sıfır olarak puanlama amacıyla kullanılır şeklinde yazıyorum. Ve bunu şu görmüş olduğunuz çalışma kutularımın içine koyuyorum. İlk kutu Piaget'in bilimsel gelişimindeki gibi dengesizlik kutum. Çünkü ilk öğrenmiş olduğum bilgi, ben sabah çalıştığım için, sabah çalıştığım ve şu anda dengesizlikteki olan e, zihin sürecimdeki dengesizlikteki yapıda olan kavram. Dengesizlik kutumuzdaki bu kavramlar bizim o anda acil çalışmamız gereken kavramlar oluşturuyor. Ve daha sonra bu kavramlar benim e, yeni ve eksiği olan kutuma atıyorum. Bu kutumda dün öğrenmiş olduğum ve şu anda te, e, unutma evresinde olabileceğim Kavramları gösteriyor. Ve bunları da oluşturduktan sonra bunları çalışıp bir gün sonra yeni ve eksi olan kutuya attıktan sonra bunlar üzerine bir tekrarımı gerçekleştiriyorum. Ve bunları iyi bir şekilde, kalıcı bir şekilde öğrendiğimde, mesela örnek vereyim. Bunun çalışmasını çarpım poşetindeki ve hece e, poşetindeki çalışmalar gibi yapıyorum. Durum çalışmaları, nitel araştırmalar neymiş? Gerçek yaşamın gerçek bağlam ve durumun incelenmesidir. Bildiğim zaman bir tarafa, bilmediğim zaman bir tarafa koyuyorum. Ve sürekli olarak bilmiş olduklarım kavramlar ise e, girdi ve çıktı diye belirttiğim iki tane kutunun içine koyuyorum. Bu girdidir. Bu o esnada tekrar etmediğim çalışmalardır. Bu çıktıdır. Tabi bunları siz kendiniz e, isim verebilirsiniz. Çıktıdır. Tekrar edip işte yarıda kalan e, çalışmaların yapmış olduğumuz çalışmaları gösterir. Bu şekilde bir düzenlemedir. Bu bize neyi sağlar? Öncelikle kavramları güzel bir şekilde zihnimize kodlamayı sağlar. Dengesizlik, denge, yeniden denge kutuları. Yani dengesizlik, özümleme ve uyumsama kutuları. Zihin, sayın velilerim, çatlak bir kovaya benzer. Zihne sürekli olarak almış olduğunuz yeni bilgiler bu kovayı doldurur. Ancak sürekli olarak bilgi doldurmadığınız zaman çatlak kovadaki nasıl su seviyesi düşeceği gibi her geçen gün öğrencilerimizin unutma olayı gerçekleşecektir. Öğretmenim, ben ilk konuyu çalıştım, ilk üniteyi bitirdim, ikinci, üçüncü üniteye geldiğim zaman onunla çalışırken birinci üniteyi bitirdim. İşte bu unutmama olayını gerçekleştirecek olan olgu girdi ve çıktılara bizim çalışma esnasında atmış olduğumuz küçük kavram, küçük kavram e, kağıtlarında gizlidir. Kavram poşetindeki kavramlarımızda gizlidir. Bunu bu şekilde güzel bir şekilde çalıştığınız zaman, bunu bu şekilde yaptığınız zaman ve sürekli tekrar ettiğiniz zaman şu kutuları, içindeki kavramları biliniz ki kesinlikle ve kesinlikle unutma gerçekleşmeyecektir. Kısaca şu şekilde söyleyeyim. Bir sözel derse çalışıyorsunuz. Önce kitap okuyorsunuz. Daha sonra kitabı hiçbir tarafa kitaba bakmadan zihninizden o anda öğrenmiş olduğunuz konuyu yazıya döküyorsunuz. Aklınızdan yazıyorsunuz. O konuyla ilgili sürekli tekrarlanması gereken ya da sürekli unutulması e, durumu olacak olan kavramları küçük küçük kağıtlara yazıyorsunuz.
Öncelikle o an kavramları çalışıyorsunuz. Daha sonra ana kutulara kavramları yönlendirerek basamak basamak ve kademeli bir şekilde bu kavramları öğrenmiş oluyorsunuz. Ve gün içinde her tarafta olabilir. Ben denize gidiyorum, denizde çalışıyorum. Misafirliğe gidiyorum, çalışıyorum. Yolda yürüyüş yapıyorum, kavramlarımı elime alıp çalışıyorum. Ve böylelikle unutmanızı oluşmamasını sağlıyorsunuz ve kavramları iyi bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Bu zaman zarfında aynı zamanda ben table, e, tabletimi, bilgisayarımı kullanıyorum. Bilgisayarı kullanmamın buradaki amacı ise mesela oradaki bir konuyla ilgili aklımda bir şey kaldı, bir, bir şey takıldı. Onu direkt yazıyorum ve ne olduğunu bu şekilde e, daha iyi bir şekilde öğrenmiş oluyorum. Ve bu bilgileri de bu şekilde kullanarak ya kavram kutularıma atıyorum ya da aynı şekilde laptop kullanmama devam ediyorum. Diğer bir kıstas. Peki öğretmenim bu tahtayı niye yaptık? Ya da küçük kavramları niye oraya oraya yapıştırdık, onları buraya koymadık, kutulara koymadık diyeceksiniz. Bunun nedeni de şudur. Kutularda bazı zamanlarda aşamaları ya da basamakları ya da ezber bilgileri öğrenmede zorluk çekilebileceği için her an elimde bu kaynaklar olması ve göz atıp bakabilmem için buraya bu şekilde yazdım. Öğrencilerimiz bu şekilde yazmayı da tercih etsinler ve böylelikle kutuların içinde o anda aklına takılan bu neydi diye olan soruların cevaplarıyla tahtadan bakarak bulabileceklerdir. Bu şekilde çalışma yaptıktan sonra sözel olarak e, inkılap tarihi, coğrafya, Türkçe e, derslerinin öğretimi çok rahat bir şekilde gelişecektir. Teşekkür ederim.